Adres bilgileri sistem içerisinde tanımlı gelir. Yeni bir adres tanımı eklenmek istenirse Yönetim paneli, Diğer tanımlar, Kuruluş bilgileri, Adres bilgileri ekranında sol alt köşede bulunan Ekle seçeneği ile eklenebilir. Adres bilgileri ekranında eyaletler, bölgeler, şehir, posta kodları, bankalar, vergi daireleri, serbest bölgeler, gümrükler, limanlar ve icra daireleri gibi tanımlar gerçekleştirilir. Bankaları kaydetmek için adres bilgileri listesinden önce ilgili ülke seçilir. Daha sonra sağ tuş açılır menüsünde yer alan bankalar seçilir. Ekle seçeneği ile açılan pencereden banka kodu ve adı girilerek kaydedilir. İlgili banka üzerinde sağ tuş açılır menüden banka şubeleri ile yeni bir banka şubesi eklenebilir. Bu alanda eklenen banka bilgisi personel kartı içerisinden seçilebilir. Personel yönetimi, tanımlar, personel kartları içerisinde, bordro bilgileri ekranında banka şubesine gidildiğinde yeni eklenen banka bilgisinin geldiği gözükmektedir.